Satranç Oyunları kanalından herkese merhaba. Sizleri 1962 yılına götürüyorum. Beyazlarda Franco, siyahlarda ise Mikhail Tal. Hazırsanız oyuna başlayalım. D4, merkeze piyon yerleştirdi. Filin çaprazını açtı. At F6, D5 ve E4 karelerini kontrol ediyor. C4, C piyonunu merkez mücadelesine dahil ediyor ve D5 karesini kontrol ediyor. C5, Benoni savunması. D4'e hücum ediyor. D5 alan kazanıyor ama piyonlar geriye doğru gidemez. Her piyon sürüşü belirli zayıflıklar oluşturur. E6 filin çaprazını açarken D5'e saldırıyor. At C3 D5'i destekliyor. E alır D5, E dikeyini açıyor. C alır D5, C dikeyini açtı. D6 C5'i desteklerken filin çaprazını açtı. E4 merkeze piyon yerleştirdi. D5'i destekliyor. G6 fili için G7 karesinde yer açtı. F3 E4'ü destekledi ve ilerisi için G4 sürüşünü destekliyor. Fil G7 fili uzun çapraza yerleştirdi. Fianchetto yapısını oluşturdu. Fil G5 atı açmazı alıyor. Kısa rok şahını güvenli konuma getirdi. Vezir D2 Vezir fil bataryası oluşturdu. Uzun rok hazırlıyor. Fil H6 gelip kale fianchetto filini değişmek isteyecek. Kale E8 kalesini yarı E dikeyine getirdi. Franco fil H6 gelip fianchetto filini değişmek isterse artık Tal fili H8'e saklayabilir. At G E2 C3 atını destekliyor. At B D7 F6 atını destekliyor. At C1 filin çaprazını açtı. A6 B5 karesini kontrol ediyor. B5 sürüşünü destekliyor. A4 B5 sürüşünü engelliyor. Kale B8 B5 sürüşünü destekliyor. Fil E2 G4 sürüşünü destekliyor ve duruma göre kısa roku da tercih edebilir. Vezir C7 vezirini gelişi ve açmazdan çıktı. At B3 atını gelişti. Vezir B6 atı istiyor. Kale A3 atı korudu. At E5 at merkez E5 karesine yerleşti ve C4 sürüşünü destekliyor. A5 alan kazanıyor ve veziri istiyor. Vezir B4 vezir tehditten çıkıyor. At A4 vezirleri değişmek istiyor ve at B6 karesine yerleşmek istiyor. Ve Tal'den mükemmel bir at fedası geliyor.
At alır D5, çift ünlem. Filin çaprazını açıyor. E alır D5, atı alıyor. Tal atı feda etti ve hiçbir şey olmamış gibi oyuna devam ediyor. H6 bir istedi. Bu konumda D2 karesindeki vezir açmazlı olduğu için fil alır H6 yapılırsa fil alır H6. Tal fili kazanırdı. Kaldığımız yerden devam edelim. H6. Fil istek altında. Franco bu konumda fil F4 ile fili tehditten çıkarırsa at D3, şah çeker. Vezir ve fil açmazlı olduğu için at alamıyor. Örneğin şah D1, at alır F4. Tal fili alırdı ve kazanca götüren bir saldırısı olurdu. Nerede kalmıştık? H6. At B alır C5. Franco'dan at fedası geliyor. Bu feda ile birlikte A3'teki kalenin yatayı açıldı. D alır C5. At alıyor. Fil F4. Fili istekten çıkardı ve ata baskı oluşturuyor. Fil D7. Fili gelişi kaleler arasındaki bağlantıyı sağlarken atı istedi. At B6. At tehditten çıktı ve B6 karesine yerleşti. File baskı uyguluyor. Fil F5. Fil istekten çıktı ve D3 karesini kontrol ediyor. Bu konumda Tal'in at D3 tehdidi var. Şah D1. At D3 tehdidini engelledi. Vezirini ve filini açmazdan çıkardı. Kale B D8. D5'e baskı uyguluyor. Vezir alır B4. Vezir aldı. C alır B4. Vezirler değişildi. Kale istek altında. Kale B3. Kale tehditten çıktı ve piyonu istiyor. At C6. B4'ü korudu. D5 piyonu açmazda olduğu için at alamıyor. Fil C4. D5'i destekledi. At alır A5. A5 aldı ve çatal atıyor. Kale alır B4. Kale piyon aldı ve istekten çıktı. Fili destekliyor. At alır C4. Fili alıyor. Kale alır C4. Atı aldı. Fil D3. Kaleyi istedi. Kale B4. Kale tehditten çıktı. Fil F8. Kaleyi istiyor. Kale B3. Kale tehditten çıktı. Fili istiyor. Fil B5. Fil tehditten çıktı ve B6'daki atın gidebileceği kareleri kontrol ediyor. Fil C7. Kaleyi istedi. Kalenin kaçabileceği bir yer yok ama B6'daki at sıkıştı. Fil C5. Franco kaleyi alırsa fil alır D8'den sonra kale alır D8 devamında Tal B6'daki atı alacak. Kale C3. Fili istedi. Fil D4. Kaleyi istiyor. Şah C1. Şah D dikeyinden ayrılıyor. Fil alır B6. D5'i koruyan atı aldı. Fil alır B6. Kale alır D5. Değişimler sonunda Tal bir piyon öne geçiyor.
Kale D1. Kaleleri değişmek istedi. Ters renkli filler olduğu için Franco bir piyon eksik olsa bile kaleler değişilirse beraberlik ihtimali yüksek. Kale DE5. Tal değişimlerden kaçınıyor. B3, A4 ve C4 karelerini kontrol ediyor. Fil C6, Tal fili uzun çapraza yerleştirdi. F3 ve G2 piyonlarına baskı oluşturuyor. Fil F2, E1 karesini kontrol ediyor. Kale B5, B3'e yüklendi. G3, Franco piyonlarını koyu renkli karelere yerleştirip baskıdan kurtulmak istiyor. Kale A5, kale A2'ye inmek istedi. Kale D2, kale ikinci yatayı tutuyor. Kale A1, şah çekiyor. Şah B2, kaleyi istedi. Kale H1, H2'yi kazanmak istedi. Fil B6, kalenin yatayını açtı. H2'yi korudu. Kale F1, F3'e yükleniyor. Fil F2, kalenin F3'e bakışını engelledi. G5, alan kazanıyor. F4, G5'e hücum ediyor. Şah H7, Tal şahını aktifleştiriyor. Kale C1, kaleleri değişmek istedi. Kale alır C1, şah alır C1, birer kale değişildi. G alır F4, piyonu alıyor. G alır F4. Bir tarafında piyonları parçalandı ama Tal'in şahı piyonlara daha yakın olduğu için Tal'in avantajı var. Şah G6, şah piyonlara baskı yapmaya gidiyor. Kale D6, şah çekiyor. Kale E6, kale araya kaleyi kapattı. Kale alır E6, F alır E6. Kaleler değişildi. Fil D4, şah F5, F4'ü istedi. Fil E5, F4'ü korudu. Şah G4, H2'yi almaya gidiyor. Şah D2, şahını aktifleştiriyor. Fil E4, Tal H2'yi aldığında Franco'nun F5 sürerek açarak şah tehditleri olacak. Tal bu tehdidi engellemek için fili F5 karesine yerleştirmek istiyor. Şah E3, fili istedi. Fil F5, F4'ü bloke ediyor. Fil F6, şah H3, H2'ye saldırdı. Fil G7, H6'yı istedi. H5, Tal piyonu tehditten çıkarıyor. B4, şah alır H2, Tal artık iki piyon önde. Şah F2, rakip şahın hareket alanını kısıtlıyor. H4, Tal geçer piyonunu sürüyor. Fil D4, şah H3, şah G4 gelip H piyonunun önünü açmak istiyor. Şah F3, rakip şahı H dikeyine sıkıştırıyor.
Fil G4, şah çekiyor. Şah F2, fil F5, şah F3, fil C2, fil B6, B7'yi bloke etti. Fil D1, şah çekiyor. Şah F2, şah G4. Kale piyonunun önünü açtı. F4'ü istedi. Fil C7, F4'ü koruyor. Tal fil C2 geliyor ve Franco oyunu terk ediyor. Filin şah kanadında geçer piyonu var. Beyazlar H piyonunu bloke ettiğinde Tal fil F5 gelip E6 ve H3'e süreceği piyonu destekleyip vezir kanadındaki piyonlarını desteklemeye gidecek ve B6 A5 sürüşleriyle vezir kanadında geçer piyon elde edecek. Beyazlar iki kanada aynı anda yetişemeyecek ve Tal vezir terfi edip oyunu kazanacaktı. Analizi beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere.